Şimdi R'miz eğer y ekseni üzerindeyse mutlaka R'si sıfırdır. Yani B'si sıfırdır bu. O zaman burayı ne yapacağız? Sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan m kare eşittir 4 ise m'miz ne olacak? 2 olacak. M'miz ne olacak? Eksi 2 olacak. Eksi 2 olamaz. Yazdığımızda sağlamayacak çünkü. M yerine 2 yazacağız. O zaman ne olur? Bakın 3x kare eksi 9. Şimdi bunu sıfıra eşitlediğimizde x karemiz ne olur? Bakın x karemiz ne olacak? 3 olacak. X'imiz buradan kök 3 gelecek. Bir de buradan x'imiz eksi kök 3 gelecek. Bu eksenleri kestiği noktadır. Yani bunların çarpımını istemiş. Doğru cevap. Şimdi G'yi nasıl tanımlamış? F fonksiyonunun üzerindeki herhangi bir noktanın koordinatları toplamı. Yani noktamız x eksen olarak x olsun mesela. X'i yerine yazdığımızda ne olur? Bakın x kare eksi 7x artı 13. İşte bu koordinatların toplamı kimi veriyormuş? Gx'i veriyormuş. Toplayalım. O zaman x kare eksi 6x artı 13. Bunun tepe noktasının ordinatı yani k'yı istiyor. R'si nedir? Eksi b bölü 2a formül. O zaman b'miz x'in katsayısıdır. 6 bölü a'mız x karenin katsayısı. 2 ne olacak? 3 olacak. Yerine yazdığımızda neyi bulacağız? Ordinatı yani k'yı bulacağız. 3 yazdığımızda bakın 9 eksi 18 artı 13 olacak. Burası eksi 9'dur. Yani burası ne gelmiş olacak? 4 gelmiş olacak. Doğru cevap. Şimdi apsisi x olsun. Ordinatı ne olur? Buradakinin aynısı olacak. Bu olacak yani. Buna eşitmiş. X kare eksi 5x artı 9. Burasını hemen eşitleyelim. X kare eksi 6x olacak artı 9. Bu ifade ne demektir? Bu ifade x eksi 3'ün karesi demektir değil mi? Sıfıra eşitlediğimizde x'imiz ne olacak buradan? 3 olacak. Yani koordinat demek x ve y demektir zaten. Burada x gördüğüm yere 3 yazarsam neyi bulacağım? Y'yi bulacağım. 3 yazdığımızda 9 eksi bakın 15 artı 9. 18 eksi 15'ten 3 olmuş olacak. Demek ki y'imiz de ne olacak? 3 olacak. Toplamını sorduğu için cevabımız 6. Şimdi parabolün x eşittir 1 doğrusuna göre simetriği kendisine eşittir. O zaman simetriği demek r demek. O zaman r'si 1'e eşit olacak. R demek eksi b bölü 2a. Yani şurası b ya, eksiyle çarparsam ne olur? 3k eksi 2 bölü burası nedir? A'dır. 2 ile çarpıyorum 2. Kime eşit? 1'e eşit. Buradan 3k eksi 2 eşittir ne olacak? 2 olmuş olacak. Buradan da k'mız 4 bölü 3 olacak. Şimdi k'mız 4 bölü 3 ise yerine yazalım. Şimdi x kare Artı. Burası 2 eksi. Bakın 2 eksi 4 bölü 3 yazdım. 3'ler gitti. 2 eksi 4 kalacak burada. Çarpı x. Devam edelim. K yerine 4 bölü 3 yazarsam 3'ler gider, 1 kalacak. 4'e bölüyorum çünkü. Tekrar düzenleme yapıyorum. X kare eksi 2x artı 1. Yani kısacası şu k'yı yukarıda yerine yazdım. Ne istiyorsun artık bizden? F4 istiyorsun. X yerine 4 yazacağım. 4 yazdığımızda 16. 4 yazdığımızda eksi 8 artı 1'imiz var. Bu da bize neyi verecek? 9 cevabını vermiş olacak. Şimdi simetri ekseni neydi? Kökler toplamının yarısı. Yani aslında x1 ile x2'nin toplamının yarısı neyi verecek? R'yi verecek. Eğer bu R'yi veriyorsa bunlar birbirine eşittir. O zaman f'in içindeki sayıların toplamının yarısı R'yi veriyor mu bakalım. Bakın bununla şurayı topladığımızda bakın x1 eksi kök 2 ile dikkat x2 artı kök 2'yi topladığımda bunlar gidecek. 2'ye böldüğümde bakın R'yi bulduk. O zaman bunlar birbirine eşit olacak. Ben mesela buraya K dersem buraya da K demiş olacağım. Aynı şekilde R artı kök 5 ile R eksi kök 5'in toplamının yarısı yine R'yi vereceğinden dolayı. Mesela ben buraya L dersem buraya da L diyeceğim. Ne oldu? K eksi L bölü L eksi K. Bunlar birbirlerinin zıt işaretlisi olduğu için ne olacak? Eksi 1 olacak. Doğru cevap B seçeneği olmuş olacak. Şimdi burada eşkenar üçgense şöyle yapalım. Tepesinden indiğimiz dikme bakın tabanı iki eş parça bölecek. Ben buraya A dersem buraya da A diyeceğim. Peki burası 60 derece değil mi? Evet 60. Burası nedir? 30'dur. Dikkat. Şimdi 30 A'yı görüyorsa 60 A'nın kök 3 katını görecek. Evet. Peki şimdi buradan şunu anlıyoruz. Demek ki bizim B noktamız, bakın dikkat, B noktamız, hatta şöyle yapalım, birleştirelim bunu daha net bir şekilde olsun. Şuradaki B noktamız nedir? Koordinatları. Koordinatları bakın A'ya, bak dikkat, burası A olduğu için nedir? A kök 3. O zaman bizim koordinatlarımız dikkat A'ya eksi A kök 3 olacak. Buna dikkat edelim. Çünkü A kök 3 sıfırın aşağısında. Bu denklemde yerine yazarsak x yerine A yazacağım. Y yerine bunu yazacağım. X yerine A yazarsam eksi A kare eşittir eksi A küp olacak. Bunlardan bir tanesi azaldı. Eksiler gitti. O zaman A'mız ne olacak? Kök 3 olacak. Şimdi A'yı ne bulduk? Kök 3 bulduk. O zaman demek ki burası kök 3 ile 3'ü çarptığımızda 3 olacak. Burası da kök 3 ise burası da kök 3'tür. O zaman yüksekliğimiz 3 olacak. Tabanımız 2 kök 3 olacak. Bölü 2'den alanımız ne olur? 3 kök 3 olacak. Doğru cevap D şıkkı.